Evde İlkokul kanalından merhaba. Bugün sizlerle 1. sınıf uzunluk ölçme konusunu işleyeceğiz. Standart olmayan uzunluk ölçülerini işleyeceğiz. Hemen başlayalım. Ali elma ağacından elma toplamak istiyor. Elma ağaçlarından hangisi daha uzun? Bu elma ağacı mı? Bu elma ağacı mı? Hepinizin sesini duyar gibiyim. Tabii ki bu elma ağacı daha uzun. Peki Ali hangi elma ağacından daha kolay elma toplar? Uzun olan elma ağacından mı? Kısa olan elma ağacından mı? Tabii ki Ali kısa olan elma ağacından daha kolay elma toplar. Uzun elma ağacı, kısa elma ağacı. Şimdi uzun ve kısaya örnekler görelim. İki tane çatalımız var. Çatallarımızdan hangisi daha uzun? Uzun çatal, kısa çatal. İki tane kalemimiz var. Kalemlerden hangisi daha uzun? Uzun kalem, kısa kalem. İki tane kurdelemiz var. Kurdelelerden hangisi daha uzun? Uzun kurdele, kısa kurdele. Şimdi devam edelim, örneklerimizi çoğaltalım. Aşağıdaki nesne çiftlerinden uzun olanları işaretleyiniz. Hemen bakalım. İki tane bardak var. Bardaklardan hangisi daha uzun? Uzun bardak, kısa bardak. O zaman bunu işaretliyoruz. İki tane dolabımız var. Dolaplardan hangisi daha uzun? Uzun dolap, kısa dolap. Uzun olanı işaretleyelim. Devam edelim. İki tane merdivenimiz var. Merdivenlerden hangisi uzun? Kısa merdiven, uzun merdiven. Hemen işaretleyelim. İki tane saksımız var. Saksılardan hangisi uzun, hangisi kısa? Kısa saksı, uzun saksı. Uzun olanı işaretleyelim. Şimdi devam edelim. Bu sayfada ise uzunlukları sıralayalım. Verilen ağacın hangi sırada olduğunu bulalım. Bu ağacın uzunluğuna bakıyorum. Bu ağaçtan kısa, bu ağaçtan uzun. Demek ki bu ağaç bu iki ağaç arasında olmalı. Yani burada olmalı. O zaman ağaçlar sıralanmış olur. Kısa, daha uzun, daha uzun ve en uzun. Devam edelim. Çocuğun hangi sırada olduğuna bakalım. Çocuğun ilk önce uzunluğuna şu şekilde bakalım.
Bu çocuktan kısa, bu çocuktan uzun. Demek ki bu ikisinin arasında olmalı. Yani burada olmalı. Kısa çocuk, biraz daha uzun çocuk, uzun çocuk ve en uzun çocuk. Bu şekilde sıralanırlar. Şimdi de bu kurdelenin sırasını bulalım. Şu şekilde boyuna bakıyorum. Bu kurdeleden küçük, bu kurdeleden uzun. Demek ki bu ikisinin arasında olmalı. Yani burada olmalı. Arayı açıyorum ve yerine yerleştiriyorum. Şimdi kurdeleler sıralanmış oldu. Kısa kurdele, daha uzun kurdele, daha uzun kurdele ve en uzun kurdele. Devam edelim. Standart olmayan uzunluk ölçülerini öğrenelim. Parmak, karış, kulaç, ayak, adım standart olmayan uzunluk ölçme birimleridir. Yine ip, tel, kalem, ataş gibi nesnelerle de uzunluk ölçebiliriz. Bunlar da standart olmayan uzunluk ölçme birimleridir. Şimdi standart olmayan uzunluk ölçülerini daha ayrıntılı öğrenelim. Birincisi parmaktı. Parmakla silgi gibi, kalem tıraş gibi, ataş gibi nesneleri ölçebiliriz. Mesela bu kalem tıraşa bakalım. Bu kalem tıraş sizce kaç parmaktır? Hemen ölçelim. 1, 2 parmak. Bu kalem tıraş 2 parmak. Bu ataşa bakalım. Sizce bu ataş kaç parmak? 1, 2. 2 parmak. Bu ataş 2 parmak. Silgi gibi, kibrit gibi, kalem tıraş gibi, ataş gibi küçük nesneler parmağımızla ölçülebilir. Şimdi ise karışa bakalım. Karışla ölçüm nasıl yapılır onu öğrenelim. Elimizi tamamen açıyoruz. Baş parmağımızla serçe parmağımızın arasındaki uzunluğa karış diyoruz. Şöyle ölçüyorum. Serçe parmağımı hiç kaldırmadan devam ediyorum. Bir karış. Hiç kaldırmadım bakın serçe parmağımı. Yerine baş parmağımı koydum. 2 karış. Burayı işaretliyorum. Çünkü orada ölçemediğim bir yer kaldı. Orayı da parmağımla ölçeyim. Bir parmak. Demek ki bu kağıt 2 karış bir parmakmış. Bu masal kitabının boyunun kaç karış olduğuna bakalım. Eni, boyu. Boyuna bakmak için şöyle çeviriyorum.
Baş parmağımdan serçe parmağıma kadar bakıyorum. Şurada küçücük bir boşluk kaldı. Bir karış. Orayı da parmağımla ölçüyorum. Bir parmak. Demek ki bu kitap bir karış, bir parmakmış. Şimdi de kulaçla ölçmeyi öğrenelim. Kollarımızı iki tarafa açtığımızda bir el ucundan diğer el ucuna kadar uzunluğa kulaç diyoruz. Mesela masanın enini, masanın boyunu kulacımızla ölçebiliriz. Sınıftaki tahtamızın enini kulacımızla ölçebiliriz. Devam edelim. Ayakla nasıl ölçüm yapabiliriz? Baş parmağımızdan topuğumuza kadar olan uzunluk ayaktır. Ayakla odanın enini, odanın boyunu ölçebiliriz. Ayakla ölçerken hiç boşluk bırakmamaya dikkat etmeliyiz. Bir ayağımızı kaldırıp diğer ayağımızı koymalıyız. Devam edelim. Adımla ölçmeye bakalım. Adımla koridorun enini, boyunu ölçebiliriz. Odanın enini, boyunu ölçebiliriz. Sınıfımızın enini, boyunu ölçebiliriz. Parmakla, karışla, kulaçla, ayakla ve adımla ölçüm yaparken şuna dikkat etmeliyiz. Herkesin parmağı, herkesin karışı, herkesin kulacı, ayağı, adımı farklıdır. Bir yeri ölçtüğümüzde bizim karışımızla 3 karış geliyorsa bir büyüğümüzün karışıyla 2 karış gelebilir. Bunu unutmayalım. Şimdi devam edelim. Nesnelerin uzunluklarını ölçerken kullandığımız araçlar ölçme araçlarıydı. Nesnelerin uzunluklarını ölçerken farklı araçlarda kullanabiliriz. Bir nesneyi kibritle, kalemtıraşla, silgiyle, kalemle, küçük bir mandalla, ataşla, bir yapıştırıcıyla ölçüm yapabiliriz. Bir nesnenin kaç kibrit, kaç kalemtıraş, kaç silgi, kaç kalem, kaç mandal, kaç ataş, kaç yapıştırıcı olduğunu bulabiliriz. Şimdi ölçüm yaparken nelere dikkat etmeliyiz ona bakalım. Ölçme aracı kullanırken bir başlangıç noktası belirlemeliyiz. Bu aracı birçok kez kullanıyorsak aralarında boşluk bırakmamalıyız. Ölçme aracını aynı doğrultuda tutmalıyız. Şimdi bu araçlarla ölçümler yapalım. Bu kalem tıraşın uzunluğunun kaç silgi olduğunu bulalım. Kendimize bir başlangıç noktası belirleyelim. Silgimizi yerleştirelim ve aralarda boşluk bırakmayalım. Bir silgi, iki silgi. Bu kalem tıraş iki silgi boyundadır. Bu kibritin kaç tane mandal boyunda olduğuna bakalım.
Kendimize bir başlangıç noktası belirleyelim. Mandalımızı yerleştirelim. Bir mandal. Aralarda boşluk bırakmayalım. İki mandal. Bu kibrit iki mandal boyundadır. Bu cetvelin kaç tane yapıştırıcı boyunda olduğuna bakalım. Kendimize bir başlangıç noktası belirleyelim. 1, 2, 3. Demek ki bu cetvel 3 yapıştırıcı boyundadır. Oğlumun yaptığı bu dürbünün kaç tane kalemtıraş boyunda olduğuna bakalım. Kendimize bir başlangıç noktası belirleyelim. Aralarda boşluk bırakmayalım. Bir kalemtıraş, iki kalemtıraş. Demek ki bu dürbün 2 kalemtıraş boyundadır. Kalemliğimin kaç tane yapıştırıcı boyunda olduğuna bakıyorum. Kendime bir başlangıç noktası belirliyorum. Yapıştırıcıyı yerleştiriyorum. Bir yapıştırıcı boyunda. Kalemlik bir yapıştırıcı boyundadır. Sizler de evlerinizde farklı araçlarla ölçümler yapabilirsiniz. Hoşça kalın. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup yorum yapmayı, kanalımı Facebook ve Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın.